Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Tekrar e, fallarımı haftalık olarak yorumlayacağım. E, bu şekilde istekler daha fazla olduğu için. <clears throat> Evet, e, Yengeç burcu ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili yengeçler. <clears throat> Bir yerde böyle e, kalabalıkta da olsanız sanki böyle tek başınıza gibi hissediyorsunuz. Böyle düşünceleriniz var, çözemediğiniz bir şey var, çok öncesine dayanan böyle unutamadığınız şeyler var, hazmedemediğiniz şeyler var belki. Bir takım böyle muhasebe yapıyorsunuz içinizde. Yani işte böyle olmasaydı keşke, şöyle olmasaydı ya da işte özlem olabilir birine karşı. Belki hayatınızda kaybettiğiniz birisi var. Ailenizden anneniz, babanız, belki işte çocuğunuz neyse, belki kaybettiğiniz bir yakınınız olabilir. Bir özlem var, bir şey var içinizde. Ee, gerçekten bazen e, böyle kendinizi böyle psikolojik olarak çok iyi hissetmiyorsunuz. Ee, <clears throat> eğer böyle bir durum varsa hani böyle ziyarette bulunduğunuz zaman kendinizi belki orada iyi hissediyorsunuz. Ee, sanki bir ruhsal anlamda biraz e, gergin, gerginlik demeyeyim de sıkıntılarınız varmış gibi geldi sevgili yengeçler. E, bir de böyle e, unutamadığınız bir kişi var ya da unutamadığınız e, o kişiyle, bu illaki hani bir kadın bir erkek olarak da düşünmeyin. Unutamadığınız, dargın olduğunuz birisi var. Hala düşünüyorsunuz işte ya hata mı yaptım acaba işte o ya da onu affedemiyor da olabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu. Yani kafanızdan atamadığınız bir şey var. Yani yengeçlerde bu vardır. Yani e, bir yengeç ne kadar böyle hani mülayim, böyle şey gibi e, biraz umursamaz gibi falan gözükse de e, unutamamak özelliği vardır. Aslında biraz belki de kinci tarafı da vardır. Yani ona oraya takılıp kalır bir yengeç. <clears throat> Yani şeydir, belli etmez ama böyle takılıp kalır. Mesela bir akrep belli eder, hemen mesafe koyar. Ama bir yengeç görünce konuşur bilmem ne ama içinde başka fırtınalar vardır. Dışında farklı e, e, şey vardır, e, yansıma vardır. <clears throat> Takılıp kalma özelliği vardır genel itibariyle ama siz burada da gördüğüm kadarıyla bir şeye takılmışsınız, gidiyorsunuz. Yani e, çok çok kötü bir şey de olmayabilir bu. E, belki hani biri sizden uzaklaştı, onun muhasebesini yapıyorsunuz. Ben mi hata yaptım? <clears throat> Pardon, özür diliyorum. Ben mi hata yaptım diyorsunuz ya da işte e, niye böyle davrandım? İşte bitti ama neden bitti? Benimle mi ilgili biraz da kendi öz eleştirisi, eleştirisinde bulunuyor olabilirsiniz. Biraz muhasebe yapıyorsunuz gibi geldi.
Ee, bir taraftan da böyle güzel, böyle ayağınızı yerle, yerden kesecek kadar güzel bir haber alıyorsunuz. Yani güzel, ani bir haber alacaksınız. Bir hani e, beklediğiniz bir şey de olabilir. Beklemediğiniz bir durum da var. İşte e, bir güzel gelişme olacak hayatınızda. Bu size hani birisi tarafından mı iletilecek ya da size gelince siz hemen birine gidip bunu söyleyeceksiniz. Böyle bir gelişme var hayatınızda. Üç kişi bir bir yerde oturup konuşuyorsunuz, bir şeyi halletmeye çalışıyorsunuz ya da üçünüzün de e, aynı fikirde olduğu için üçünüz konuşuyorsunuz. Belki bu konu neyse daha fazla kişiyi de ilgilendiriyor olabilir ya da üçünüzü ilgilendiren bir konu. Ama e, üç kişinin de e, desteği, onayı olması gereken bir durum sanki. <clears throat> Bir masa başında bir görüşme var. Hayatınızda yaptığınız bir şey size geri dönecek. Onu söyleyebilirim. Hani böyle iyi bir şey yaptıysanız e, e, yani sizin bir hatanız olmadıysa karşı tarafınsa o karşı tarafın e, negatif haberleriyle e, haberlerini duyabilirsiniz veya sizinle ilgili sizin yaptığınız bir şeyse kim yapmışsa. Yani hak eden hak ettiğini bulacak gibi bir durum var. Hepiniz de mutlaka farklıdır. Yani e, bu, bu bir de genel bir fal. E, yani siz illaki bir şey yaptığınız anlamına gelmez. Belki size bir şey yapıldı. E, beşli bir zamanda çok seviniyorsunuz. E, güzel bir göz aydın alacaksınız. Bir erkekten alacağınız bir haber var. E, askıda kalmış bir işiniz halloluyor. Yani <clears throat> uzun zamandan beri satılmayan bir ev satılacak belki. Ya da işte bir miras olayınız var, o çözülecek. Ya da işte ne bileyim beklediğiniz bir şey vardır. O yani bir şey almak istiyorsunuzdur, beklemişsinizdir. O almak istediğiniz şeye kavuşacaksınız. Böyle bir durum var. E, bir araba var ama bu araba böyle bu arabayı ben bir e, ev ya da araba böyle e, şu an bir eve de bir şey yarım kalmış hayatınızda. Evliliğinizle ilgili mi bir yarım ya da işte bir nişanınız varmış ciddiye giden o mu bitmiş veya öyle bir durum mu var bilmiyorum. E, hayatınızda bir şey yarım kalmış. E, tamamen e, yani iyi giderken bir şey bitmiş olabilir ya da hiç gerçek gerçekleşecek gibi oluyordur. Bir şey o yarım kalmış. Belki evliliğiniz bitiyor ya da bitmiş. Böyle hayatınızda bir yarım kalan bir şey var. Tamamlanamamış ya da işte tamamlanıyor gibi şey düşün. yüzde ellisi gerçekleşti, bir yüzde ellisi bekleniyor da olabilir.
Yeşil ağacı olan bir yere yakın mı oturuyorsunuz ya da çevrenizde de olabilir. Böyle yerde de oturuyor olabilirsiniz veya işte böyle bir yere taşınma ihtimaliniz olabilir. Daha böyle doğanın içinde, yani daha böyle şehrin o keşmekeşliğinden uzak bir yere de taşınıyor olabilirsiniz. Yeni bir yer çıkmış ama burası böyle daha önü açık oturacağınız yerin, daha böyle ağaçlar olan, belki hani duvar şey pardon bina bina bir yerde oturuyordunuz. Şimdi biraz daha ağaç olan, yani ne bileyim bir bahçesi vardır, bir siteye taşınabilirsiniz. Daha böyle mahalle tarzı bir yerdeyseniz eğer bir değişim olacak hayatınızda, güzel bir değişim. Bu sizin hoşunuza gidecek gerçekten, e, ruhunuza da iyi gelecek bence. Belki hatta şöyle bir şey olabilir. E, bir yakınınız oturuyordur orada, siz de onun ona yakın bir yere gideceksiniz, onun oturduğu yer. Yani orada zorlanmayacaksınız. Çünkü orada ya bir tanıdığınız var ya bir arkadaşınız var. İşte ne bileyim evlisinizdir. Kardeşiniz böyle bir yerde, ablanız, abiniz neyse öyle bir yerde oturuyor. Siz de ona yakın bir yerde oturacaksınız. Onun oturduğu yer biraz daha sanki böyle şehrin keşmekeşliğinden uzak gibi. Ya da işte dediğim gibi bir site tarzı bir yer bile olabilir. C harfi birinden bir haber alıyorsunuz. Şaşıracağınız bir haber olacak bu. Güzel bir haber olacak. Ama bu sanki karşı tarafın bir durumu sizi şaşırtacak. Yani o kendiyle ilgili bir haber verecek ya da yaşantısıyla ilgili bir haber verecek. E, bu arada böyle aa hiç bitmez, bunlar birbirini çok seviyor ya da işte ya bunlar da iyi anlaşıyorlar, kaç senelik evliler gibi denilecek bir ilişkide bitiyor. Ya sanki sorunlar e, ve şey bitecek bu ilişki böyle harala güre, gürele bitecek. İşte sen bana bunu ver, bu malı ver, bu çocuğu ver, bir, bir kargaşa olacak bu e, çift arasında. <clears throat> Bu sizinle ilgili bir şey değilmiş gibi geldi. Yani biraz uzak gibi geldi, bilmiyorum. Ee, sanki böyle bir e, aile tanıdığınız birisi ya da işte gördü, görüştüğünüz birisi de olabilir. Hani hiç çaktırmıyorlar mı ya da işte e, hani konduramaz ya insan, uzun süre evlidir, boşanırlar. Aa nasıl oldu der. Ya da işte aa onlar hiç kavga etmiyordu ki ya, nasıl böyle bir şey oldu? Bunlar aa çok iyi görünüyordu ya. Bunlar düne kadar e, iki e, şey anlaşan e, çiftti falan diye de düşünebilirsiniz. İki kişiydi diye düşünebilirsiniz. Böyle bir şey var. Böyle e, bomba etkisi yaratacak yani. Beklenmiyor daha doğrusu, o anlamda söylüyorum. Böyle ayrılık durumu var.
Ama biraz kavga gürültü olacak bunda diyorum ya. Bir taraf adam da diyecek belki benim malım var işte sen bunun işte şu kadarını aldın, sen evi bana ver varsa eğer ya da işte çocuk belki hiçbir şey yoksa çocuğu ben sen alacağım ben alacağım ee, böyle bir durum olabilir veya işte ne bileyim biraz tartışmalı bir yani biraz hani her boşanma öyle olmuyor ya, bu birazcık böyle bir e, negatif olan bir ayrılık olabilir diyebilirim size. E, sıkıntı var burada biraz sanki. Biraz malla ilgili gibi sıkıntı sanki. Onu ver, bunu ver, bunu al, bunu ben aldım e, falan durumu e, varmış gibi. Bu bu çiftlerde ama şey yani bir taraf çok özverili davranmış, bir taraf e, nasıl olsa ayrılmayız diye bakarak böyle salmış bazı şeylerini gibi geldi, bilmiyorum. E, sanki ya da farklı insanlarmış da hiç öyle değillermiş gibi devam etmişler hayatlarına. Bir fark var sanki bunlar arasında. Belki bu kişiler bu kişiler arasında yaş farkı olabilir, kültür farkı olabilir. İşte ne bileyim farklı dinden olabilir bu kişiler. Yani bir bir fark var. Gör, görülmemiş işte evlilik ilk başlardan hani güzel gelir ya, sonra çocuk mucuk. Sonradan bir şeyler böyle rahatsız etmeye başlamış bu iki tarafı da ya da bir tarafı. Ee, gerçek yüzü ortaya çıkıyor ama bu ilişkide kimse bunlar böyle bir e, sanki böyle içinden başka birisi çıkacakmış gibi bir taraf özellikle sanki böyle bir durum var. Ee, E, birinin sağlık sorunu olabilir. Hani e, sizin de belki olabilir ama böyle bir ruhsal bir şey bu. Sanki sıkıntı. Gereksiz endişe, gereksiz kaygı olabilir. Sizde olabilir veya işte ailenizden sizi ilgilendiren bu. Aileniz, siz, çocuğunuz varsa çocuğunuz. Gereksiz panik, gereksiz işte şey. E, işte ben hasta mı oluyorum acaba? İşte şuram ağrıyor. Acaba bu, bu ağrının sebebi şu mu? Hastalık mı? Sanki böyle bir e, kuruntu, bir vesvese durumu varmış gibi hanenizde. E, bu da hani bu kişi kimse diğerlerini de böyle biraz böyle rahatsız ediyormuş gibi. E, böyle bir durum var. Belki çocuğunuz bu durumda hani belki çocuğunuzla ilgili bir şey var. Buluğ çağındaysa bir takım endişeleri var ya da sizin ona karşı bir endişeniz var. E, kaygı çıkmış. Yani bir sıkıntı var hanede.
Yani evli olup çocuğu olan yengeç burçları için söylüyorum. Sanki böyle çocuğunuzla ilgili de bir iletişim kopukluğunuz varmış gibi. Yani buna karşı dikkat edin. Yani e, bence çocuğunuzu iyi algılayın, gözlemleyin, sevin, okşayın, merak edin, arayın. Yani e, çocukla iletişim, yani bir çocukla ilgili bir iletişim var. Belki siz bekarsanız, bekar bir yengeç bireyseniz ailenizin sizinle aileniz arasında bir kopukluk da olabilir. Yani sizi anlamıyor olabilirler. Bu da olabilir. İlla hani siz evlisiniz, çocuğunuz var değil. Sanki böyle ebeveyn bir çocuk, bir anne, bir baba arasında böyle bir kopukluk varmış gibi. Yani bir türlü konuşulamıyor, anlaşılamıyor. Ee, hep böyle halının altına süpürülmüş, sessiz kalınmış. O halbuki bir taraf böyle sevgi ihtiyacında, ilgi ihtiyacında söyleyemiyor. Diğer tarafın hiç umurunda değil çünkü anlamıyormuş gibi. Böyle garip bir durum var sanki. Aile içinde böyle bir durum söz konusu. Daha çok bu duygularla ilgili. Ee, umarım böyle şeyler yaşanmıyordur. Güzel bir hafta olsun sizin için de yengeç burçları. Haftaya tekrar görüşürüz. İnşallah diyelim. Hoşça kalın.